Başarı hikayesi, zorlukları aşan bir kadının hikayesi. Bazen hayat bize ne kadar zorlayıcı görünürse görünsün, bir umutla başlamak her şeyi değiştirebilir. Bir zamanlar küçük bir kasabada, ailesiyle birlikte büyük zorluklarla yaşayan bir kadın vardı. Ailesinin maddi durumu çok kötüydü ve o, çoğu zaman eğitimindeki dünyanın ilgisini çekmek onun için imkansız gibi görünüyordu. Ama hayalini kurduğu büyük bir hedefi vardı. Bir gün dünyaya kendini göstermek. Bir gün bu kadının hayatı değişti. Hayalinin peşinden gitmek için çok çalıştı. Okuldan sonra saatlerce kitap okudu. Çevresindeki insanlardan ilham aldı ve bir gün tüm bu azim ve kararlılıkla kadın sonunda istediği kariyere adım attı. Zorluklar onu yıldırmadı. Aksine her engel onu daha güçlü kıldı. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun hedefe ulaşabiliriz. Sizin hayatınızda karşınıza çıkan en büyük engel neydi?